الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
In Cairo, a muezzin calls faithful Muslims to prayer.
Kahire'de bir müezzin, inançlı Müslümanları namaza çağırıyor.
It's the same call that sounds 5 times a day, every day in cities across the world.
Aynı çağrı dünyanın birçok kentinde her gün ve günde tam 5 kez duyulur.
Nearly a quarter of the people on earth respond to it, bound together by the enduring spirit of Islam.
Dünyadaki insanların yaklaşık 1/4'ü bu çağrıya cevap verir ve sürüp giden İslam ruhu karşısında birleşirler.
God is most great, the muezzin calls.
En büyük Allah'tır diyor müezzin. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim.
I testify there is no other God but God.
Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet ederim.
I testify Muhammad is the messenger of God.
Gelin ve dua edin.
Come and pray. Come and flourish.
Gelin ve mutlu olun.
God is most great.
En büyük Allah'tır.
There is no God but God.
Allah'tan başka ilah yoktur.
In the unfathomable history, Islamic civilization has been one of humanity's grandest achievements.
İslam uygarlığı, tarih boyunca insanlığın elde ettiği en büyük başarılardan biri olmuştur.
A worldwide power founded simply on faith.
Dünya çapında bir güç, sadece inanç üzerine kurulmuştur.
A spiritual revolution that would shape the nations of 3 continents and launch an empire.
Üç kıtada bulunan ülkelere şekil veren bu manevi devrim, bir imparatorluk kurmuştur.
For the West, much of the history of Islam has been obscured behind a veil of fear and misunderstanding.
Batı için İslam tarihinin büyük bir kısmı, korku ve yanlış anlaşılma peçesinin ardına gizlenmiştir.
Yet Islam's hidden history is deeply and surprisingly interwoven with Western civilization.
Oysa şaşırtıcı bir biçimde İslam'ın gizli tarihi ve Batı uygarlığı birbiri içine geçmiştir.
It was the mystics who American influence while Europe languished in the dark.
Avrupa kötü şartlar altında karanlık çağları yaşarken, eski Yunan ilmini tekrar ortaya çıkaran İslam bilginleri olmuştu.
It was they who sowed the seeds of the Renaissance 600 years before the birth of Leonardo da Vinci.
Rönesans'ın tohumlarını Leonardo da Vinci doğmadan 600 yıl önce eken de yine onlardı.
From the ways of healing the sick
Hastalıkları iyileştirme yöntemlerinden,
to the numerals we use for counting.
saymak için kullandığımız rakamlara kadar dünya üzerindeki tüm kültürlere şekil veren İslam uygarlığı olmuştur.
Cultures across the globe have been shaped by Islamic civilization. But all this began with the life of a single ordinary man and the profound message he put out changed the world forever.
Ama bütün bunlar sıradan bir adamın hayatıyla başlamıştır. Onun insanlara bildirdiği o derin mesaj dünyayı sonsuza dek değiştirmiştir. O insanın adı Hazreti Muhammed'ti.
His name was Muhammad.
İslam, İnanç İmparatorluğu. Elçi.
To Muslims, the life of Muhammad is a story revered.
Müslümanlara göre Hazreti Muhammed'in yaşamına saygı gösterilmelidir.
In its mysteries as much as its sacred are beliefs held sacred.
Kesin gerçeklerle ve sırlarla dolu olan yaşamında kutsal inançlar vardır.
Whatever we can tell about the Prophet, of course, is screened through the filter of what has been preserved over the centuries and what preserved.
Bu peygamber hakkında söyleyebileceğimiz şeyler, yüzyıllardır muhafaza edilenleri ve insanların muhafaza etmek istediklerini bir süzgeçten geçirerek yayınlanmaktadır.
And it's very difficult to pull out from all of these different sources that they drawing and the ordinary human being, recognized
Ve tapılırcasına sevilen bu sıradan insan hakkında çeşitli kaynaklardan gelen bilgileri seçip ayırmak bizim için gerçekten çok zor oldu.
person that he was.
We do know that Muhammad was born in or around 570 AD in the sun-blasted Arabian Peninsula,
Hazreti Muhammed'in milattan sonra 571 yılında güneşten kavrulan Arabistan Yarımadası'na doğduğunu biliyoruz.
a land of savage scarcity whose Bedouin tribes were locked in a constant state of tribal war.
Burası, Bedevilerin süregelen kabile savaşlarından bir türlü kurtulamadığı vahşi ve yokluklar içinde bir ülkeydi. Daha bebekken ailesi Muhammed'e çöldeki yaşamın ilk zevkini tattırmıştı.
While still an infant, Muhammad's parents gave him his first taste of life in the desert.
Hz.
Muhammad was from a town in Mecca, but he was sent off to live with the Bedouin because the people even in the town of Mecca felt that the Bedouin were the
Muhammed Mekke'deki bir kasabada doğmuştu. Ancak daha sonra Bedevilerin yanına gönderildi. Çünkü Mekke'de yaşayan insanlar bile gerçek Arap kültürünün değerlerini sadece çölde yaşayan Bedevilerin koruduğunu düşünüyorlardı.
their and the Bedouin themselves having lost the authentic roots of Arab culture and poetry and animal husbandry and all the things that so well.
Bu arada Bedeviler şehirlilerin Arap kültürünün şiirinin, hayvan yetiştiriciliğinin ve iyi yaptıkları diğer tüm şeylerin otantik köklerini kaybedişlerini uzaktan izlemişlerdi.
By the time Muhammad was 6, both of his parents had died, and he was taken under the protection of his uncle, the chief of his clan.
Hazreti Muhammed 6 yaşına geldiğinde hem annesi hem de babası ölmüş ve o da kabilesinin reisi olan amcasının koruması altına verilmişti.
Being an outsider gave him a singular perspective.
Dışarıdan biri olmak ona ayrı bir bakış açısı sağlamıştı.
He'd been orphaned early and developed very early on a passionate sense of concern for those who are left out of society.
Hazreti Muhammed çok küçük yaşta öksüz ve yalnız kalmış tüm insanlar gibi onun da erken yaşta endişe duygusu gelişmişti.
To grow up in a tribal society where clan and family relationships are your keys to everything: success, status, honor, dignity, is to face what it really feels like to be wanting in life.
Kabile ve akrabalık ilişkilerinin her şeyin anahtarı olduğu bir kabile toplumunda öksüz kalmak gerçekten çok zordu. Başarı, mevki, onur, itibar, bütün bunlar insanın kendini yetersiz hissetmesine yol açıyordu.
And that obviously had a very deep impression on the young man.
Bu da belli ki genç adamın üstünde büyük bir etki bırakmıştı.
Muhammad's clan, like Arabs all across the Arabian Peninsula, would share the stories that had been told and retold for generations.
Hazreti Muhammed'in kabilesi de Arabistan'daki tüm Araplar gibi kuşaklardır tekrar tekrar anlatılan öyküleri paylaşıyordu.
Pre-Islamic Arabian civilization was largely oral and there was tremendous respect for admiration for people who could express themselves orally, especially those who could recite poetry almost off the top of a head.
İslamiyet öncesi Arap uygarlığı daha çok sözlü kültürden oluşuyordu ve kendilerini sözel ifade edebilen, özellikle de anında bir şiiri ezbere okuyabilen insanlara gerçekten çok büyük bir hayranlık ve saygı duyuluyordu.
Some of the most important people in the tribe were the poets.
Kabiledeki en önemli insanların bir kısmı şairdi.
They sang the story of the tribe.
Onlar kabilenin öyküsünü anlatır, kabilenin zafer şarkılarını söylerdi.
They told the story of the tribe.
To the Bedouin, the word had a mystical importance.
Bedevilere göre sözcüklerin mistik bir önemi vardı. Şairler, kabilede onlardan daha yaşlı olan ünlü kişilerle ve atalarıyla bir bağ oluşturuyordu.
Poets linked the tribe to its ancestors and celebrated values older than memory. Poetry was the sinew that bound the Bedouin together, celebrating their victories, lamenting their defeats.
Şiir, Bedevileri birbirine bağlayan güçlü bir bağdı. Zaferlerini birlikte kutlar, yenilgilerine birlikte yas tutarlardı.
The poems themselves, like the poems of Homer, both celebrate this great heroic ethos and yet intimate in the deepest way the tragedy that this war, this ethos of constant tribal warfare brings to people.
Söylenen bu şiirler tıpkı Homer'in şiirleri gibiydi. Hem bu büyük kahramanca yaşam felsefesini kutlar, hem de derin bir biçimde sürekli devam eden kabile savaşlarının insanlara yaşattığı trajediyi kapalı bir biçimde, yani imalı bir şekilde anlatırdı.
Warfare were the grim realities of
Savaş ve karışıklık bu tehlikeli çağların acımasız gerçekleriydi.
Muhammad's uncle taught him skills he
Hazreti Muhammed'in amcası ona hayatta kalması için gereken becerileri öğretmişti.
A world where could wield a bow
Böyle bir dünyada bir peygamber bile ok ve yay kullanmayı bilmeliydi.
in a wilderness ravaged by the elements and
Kötü hava ve su yoksunluğuyla cezalandırılmış bu sahrada tek bir kuyu için çıkan tartışmalar kuşaklarca süren kan davalarına neden olabilmekteydi.
rivalry over a single well could provoke a bloodfeud of generations.
A real fight, real battle, and sometimes quite bloody.
Gerçek bir rekabet, gerçek savaşlar ve bunlar bazen çok kanlı olabiliyordu.
So the allegiance of individuals was to the family immediately and in a larger extent to the tribe.
Bu da tabii ki bireylerin ailelere ve daha geniş bağlamda da kabileye bağımlı olmasını zorunlu kılıyordu.
Kabilenin koruması olmadan hiç kimse varlığını sürdüremezdi.
Scattered across the peninsula were countless factions, all embroiled in bitter struggles, each defending its precious grazing lands, trade routes, and most importantly, its wells.
Yerleşimin dağınık olduğu yarımadada sayısız ayrılıkçı grup vardı. Hepsi amansız bir mücadelenin içine girmiş, değerli otlakları, ticaret yollarını ve en önemlisi de kuyularını koruyorlardı.
Well, you have to understand that most of the land is dry.
Toprakların büyük bir kısmının kurak olduğunu biliyorsunuz.
And so water is something everyone
İşte bu yüzden su herkesin son derece değer verdiği bir şeydir.
Daha fazla yağmurun yağdığı iklim kuşaklarında yaşayan bizlerin birazcık suyun bile ölümle yaşam arasındaki farkı belirlediği ve yılda sadece bir ya da iki kez yağmurun yağdığı çölde yaşayan bu toplumlar için suyun anlamını, önemini ve neyi sembolize ettiğini anlaması için gerçekten son derece güç olmaktadır.